Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte son dakika önemli bir video ile sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi YouTube'un özel haberler üreten tek kanalıyız. Kanala abone olup zili açarsanız, kamuda çalışan işçiyseniz, belediyede çalışan işçiyseniz, T Y P çalışan insanız, Milli Eğitim Bakanlığı çalışan insanız, işte tam kanal size göre yüzlerce video mevcut kanalda ve her gün üç dört videoda biz önemli gelişmeleri videolaştırıp sizlere sunuyoruz. Arkadaşlar diyorum ve hemen gelişmeye geçiyorum. Arkadaşlar çok önemli bir bilgilendirme yapacağız size. Bakanlığın iş kolu değişikliği yazısı altı yüz doksan altı K Y K ile kadro alanlar için önemli bir gelişme arkadaşlar. Sonuna kadar izlemeniz yararınıza olacaktır diyorum. Ama bu tabii ki bir kısmınızı ilgilendiriyor, hepinizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. İşkur'dan girip Tolei sendikal haklarından yararlananlarla alakalı değil, kesinlikle karıştırmayın arkadaşlar bu videoyu. İşkur'dan giren arkadaşlar yine Tolei Sendikası'nın sendikal haklarını almaya devam edecekler. Sendika değişikliği yapacak olanlar altı yüz doksan altılı K Y K ile kadroya geçen arkadaşlarımızdır arkadaşlar. Şimdi detaylara giriyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı altı yüz doksan altı K Y K ile işçilerin ana kolu işe geçiş işlemleri arkadaşlar. Detaylar burada. Kadroları Kredi Yurtlar Kurumu'nda olan işçiler için on sekiz nolu iş kolunda beş bin beş yüz doksan N A C kodundan işlem yapılacaktır. Kadroları Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde olan işçiler için onuncu iş kolunda sekiz bin iki yüz on bir N A C kodundan işlem yapılacaktır. Kadroları K Y K'da olup geçici olarak Merkez Teşkilatı, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, Gençlik Merkezi Müdürlüğü, Saha Stat Spor Kompleksi, Havuzu Spor Kompleksi, Eğitim Merkezleri, Sosyal Tesis iş yerlerine görevlendirilen işçiler on sekizinci iş kolunda beş bin beş yüz doksan N A C kodunda işlem yapılacaktır. Kadroları Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak K Y K'nın iş yerinde görevlendirilen işçiler onuncu iş kolunda sekiz bin iki yüz on bir N A C kodundan işlem yapılacaktır. İşkur'dan giren işçiler için ise herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Bu işlem sadece altı yüz doksan altı K Y K ile kadroya geçen işçiler için yapılacaktır diyorum. Bu bilgilendirme videosuydu arkadaşlar. Özel haberleri kaçırmamak için ekranda gördüğünüz videolarda izlemeniz yararınıza olacaktır diyorum. Asıl işe geçişle alakalı kanalımızda yirmiye yakın video var. Kendi kurumunuzla alakalı, asıl işe geçişle alakalı videoları kanalımızı biraz kurcalarsanız bulursunuz diyorum. Ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınıza olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.